Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Artık e, turizm e, bitkisi olarak turizm alanında da e, bir e, değer kazandığını özellikle ifade etmek istiyorum. Bu da bizleri mutlu ediyor. Çünkü Safranbolu'nun zaten bir kültür turizm altyapısı var. bir milyondan fazla insanın yoğun bir şekilde geldiği, buralarda özellikle bölgemizin e, ecdadımızdan kalan yapıları gördüğü, oralarda Osmanlı e, mimarisinin örneklerini gördüğü bir bölgede e, bir de böyle e, hemen yanı başımızdaki tarlalarda yetişen çok değerli bu kırmızı altın dediğimiz e, bitkinin, mucizevi bitkinin de hasatına katılmakta, e, üretimine katılmakta. Bu, bu da bizi e, sevindirmekte. İnşallah önümüzdeki süreçte hedefimiz olan bir buçuk milyonluk e, ziyaretçi e, hedefine ulaşmış olacağız. Diğer taraftan malum biliyorsunuz bölgemizdeki turizmin özellikle yurt dışından gelen e, misafirlerimizi çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Yani hem uzak doğudan, Avrupa'dan, değişik, dünyanın değişik yerlerinden ama değişik milletlerden insanların bölgemize gelmesi, buradaki turizme e, onlar vasıtasıyla yaygınlaştırmak istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımız var. İl Tarım Müdürlüğümüz ve buradaki bir kısım sivil toplum örgütleri, çiftçilerle beraber bir çalışma içerisinde oldu. Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın sunmuş olduğu, Sanayi Bakanlığımızın desteklediği bir proje var. SOGEP, Sosyal Gelişmeyi Destekleme Projesi kapsamında bir proje geçirdiler. Orada özellikle e, safranı ön plana çıkarmak, safran üretimi ön e, plana çıkarmakla alakalı bir e, çalışma. Ama buna bir de lavantayı eklediler. Lavanta kokulu safran bahçesi diye. İçerisinde müze kurmayı düşünüyoruz. Böyle bir çalışmayla beraber zaten e, üretim sahalarımız genişlemiş olacak. E, aynı zamanda biraz daha belki e, direkt turizme yönelik bir çalışma bu manada desteklenmiş olacak. İnşallah buradaki insanlar e, kazandıkça, diğer taraftan gelen insanlar da mutlu oldukça bizler de mutlu olacağız. Bölge turizmine ve tarımına da katkıda bulunmuş olacağız.
E, anladım ki safran, Safranbolu safran üretmek turizm açısından çok önemliymiş. Biz bunu daha çok üretmeliyiz ki bölgeye daha çok misafir e, alabilelim. Dünyadan geliyorlar, Türkiye dışında dünyadan geliyorlar safranı görmek için, işte koklamak için, toplamak için, ürünü almak için e, günlerce burada bekliyorlar. İşte çiçeklerin fotoğraflarını çekiyorlar, hasat ediyorlar. E, oldukça bundan da mutluyuz.
Benim e, kendi başıma bir şey söylemem çok zor. Biz geniş bir aileyiz. Büyük bir alanda da üretim yapıyoruz. Safranı çok geniş alanda üretmek zor. Ama benim köyümde, Yukarı Çiftlik köyünde burada benle beraber şu anda dokuz tane daha üretici var. Öyle zannediyorum ki e, alanlarımız var. Gelecekte bu köyde bu safranı biz yüzlerce dönüme çıkartacağız.